Selamlar canlarım, ben Zeus. Bugün sizlerle beraber Phasmophobia'nın kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Şuradan Willow Street map'ini seçelim, başlat diyelim ve hızlıca girişimizi yapalım. Evet, geldik yine, döndük, dolaştık. Hayaletle çiftleşmeye geldik. Şimdi alalım hızlı bir şekilde şunları. Başlangıcımızı yapalım. Şu anahtarımızı alalım. Hızlı bir şekilde başlayalım. Görevlerimize bakalım. Hançeri hayaletin avlanmasını engelleyin. E M F radarıyla olağanüstü olay kanıtı bulun. Parabolik mikrofon ile paranormal bir ses tespit edin. Güzel, bunlar kolay şeyler. Tespit edilebilecek şeyler. Şimdi biz ilk başta şu bize verdiği beş dakikalık süreçte şuradan bir hızlı bir şekilde kemiğimize bakalım. Evet, hayaletin nerede olduğunu da bulduk. Hayalet yan odada. Tam burada. Mutfakta galiba. Aynen, görmüş olduğunuz gibi şu pembiş süngeri fırlatmış galiba. Galiba değil, hala da bir şey fırlatıyor. Hmm, sen çok gergin bir hayaletsin. Anlaşıldı. Sen çok aktifsin hatta, direkt girer girmez fırlatman. Garip. Kiral yani, haberin olsun. Ona göre oyna. Şu kapıları açalım. Şimdi bu lavuk burada galiba. Sünger burada. Bu normalde burada mı spamlanıyor lan yoksa? Bilmiyorum. Havlu diyeceğim. Havlu, havluyu yere atmış olabilir. Bilmiyorum. Şu an bir garip. Bir garip. Şu an hala bir adam akıllı. Bak dur bakayım. Yok. Yo. Buradan bir şey fırlattı. Aa, tablolarla oynuyor. Dur dur dur. Kapat bakayım şu ışığı bir. Kapat kapat. Burada galiba bu. Şunu ver. Arabanın anahtarını ver. Lavuk burada galiba. Saklanma yerimiz şurada. Odanın buradan böyle safe'leriz. Bunlar ve eşyalarımız burada kalsın madem. Şuradan hızlı bir şekilde gidelim. İki tane hacımızı biz bir getirelim. İki tane o hacı biz bir getirelim. Şunları alalım, biz bir götürelim. Çünkü direkt hayalet yakıyor falan filan, çok sıkıntı ya. Direkt saldırabilir şimdi. Korkuyorum. Bilmiyorum çünkü hayaleti. Aktif bir hayaletse zaten kaçınmaz yani saldırmaktan. Şurayı safe'leyelim işte şöyle. Şurada doğmasın. Şu alanda doğmasın.
Diğer aracımızı da şu alana koyalım. Saklanma yerimiz zaten belli aga. O yüzden burayı safe'lesek güzel olur. Yani şu kısmı şöyle bu kısmı safe'lesek daha güzel olur. Ve reis burada. Şu an tam buradan bir yerden bir şey fırlattı. Aktivite verdi. Hop. Evet, kitap fırlatmış. Galiba bizim hayalet dinsiz kitapsızın teki çıktı. Pislik herif seni. İnançsız lavuk. Neyse. Şuradan gidelim. Hemen tuzlarımızı getirelim. Sırayla. Hatta dur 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 dur. Direkt bir video kamera alalım. Bunu şöyle monte edelim. Alalım. Takalım. Bakalım. Dots var mı bir ona bakalım. Dots'tan kastım. Dots, aa, pardon dots demişim. Hayalet küresi var mı hemen bir bakalım. Şöyle uçuşan bir şeyler görüyor muyuz? Yok. Aynen uç, uçuşan herhangi bir şey yok. Bir de şöyle şu tarafa bakalım. Var. Evet var. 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 Görüyorsunuz bak şu anda tam video kameranın bak tavana doğru. Bak tavanda şu anda bak aşağıya doğru süzüldü. Bak şu an sağda, sağ tarafta. Evet gördüğünüz gibi orbumuz var. Mimik olabilir. Taklit yapmaya çalışıyor olabilir hayaletimiz. O yüzden pek emin değilim. Bakalım. Bakalım. Hmm. F diyelim. Şunu alalım. Sen şöyle şurayı çek biraderim. Evet. Lavuk biraz tehlikeli. Biraz değil, bayağı tehlikeli gibi. Şimdi ilk kanıtımız hayalet küresi. Şimdi e, mimik olup olmadığını, yani mimiğin taklit yapıp yapmadığını diğer vereceği kanıtlarda anlayacağız. Mimik çok taklitçi bir hayalet olarak geçiyor oyunda da. Bakalım. Göreceğiz. Şuradan termometreyi alalım. Kutsal kitabımızı alalım. Hızlı bir şekilde içeriye geçiş yapalım. Ama reis çok gergin gibi ya. Ee, daha çok şurada aktivite veriyor. Şu alanlarda koysak daha iyi olabilir. Dondurucu soğukluğumuz var mı bu arada bizim burada? Ne oluyor oğlum? Bana da mı hayalet geldi? Bakalım. Bakalım bir test edelim.
Şu an çok aktif değil. Bir şeyler fırlatıyor, yapıyor, ediyor. Bak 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 bak. Hiç aktif değil oğlum. Bu ne? Hayaletimiz çok şey böyle. Sanki dövecekmişiz gibi bir hayalet yani. Bakalım. Şimdi. Şimdi birini buraya koyalım. Şöyle şu şekilde. Evet. Evet. Ağzımızdan buhar da çıktı. Tamam. Hayaletimizin burada olduğundan emin olabildik. Bunu da böyle koyalım. Acaba ne fırlattın ama sen? Sen ne gibi bir saygısızlık yaptın? Evet, tabloyu buraya fırlatmış. Hızlı bir şekilde kamerayla şunun fotoğrafını çekebiliyor muyuz derken etkileşime gitti. Gerek yok. Boş yere fotoğraf hakkımızı kaybetmeyelim. <clears throat> Şimdi hızlı bir şekilde tuzlarımızı da alalım. Tuzlarımızı da getirelim. Ama E M F beş yok gibi. Neden yok gibi onu anlayamadım hala. Şunu alalım. Şunu alalım. Bunu e, dur bir saniye. Şunu şöyle yapalım. Bunu F yapalım. Böyle alalım. Tamam, okey. Şuradan gece görüşümüzü açalım. Fenerimiz açık mı? Değilmiş. Fener kapatma gibi bir huyum var. Neden bilmiyorum ama yanlışlıkla fener kapatıyorum. Ghost Orb'umuz hala geziyor. Bakın gördüğünüz gibi. Çok tehlikeli. Bak buhar da çıkıyor. Biraz risk almalı bir şey oluyor gibimsi. Bunu buraya bırakalım. Diğerini de dur lan gir. Gel böyle. Aga bu şey olabilir ya. Bak açık açık söylüyorum. Bak açık açık söylüyorum. Ee, bu Twins olabilir. Neden Twins olabilir? Çünkü burada bir şeyler fırlatıyor. Gidiyor garajda ne bileyim arabayı çalıştırıyor. Alarmını çalıştırıyor. Anlayamadım. Tam çözemedim reisi cumhuru. Ama şuradan başka tuz alamıyoruz. Parabolik mikrofon alamıyoruz. Tamam Allah zaten şeyimiz varmış ya. O da yerde çalışıyor. Yani şu tuzlarımızı koyalım birader. Tuz bir buraya koyalım. Lan ikisini de mi kullandım? Ya ikisini de attım yanlışlıkla ya.
Evet. Tuza bastı. Tuza bastı. Fotoğrafını çekeceğiz. Ama ilk öncelikle e, ultraviyole var mı ona bir bakalım. Çabuk al şunu, çabuk al şunu, aç şunu. Koş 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 koş. Bas abi, bas abi. Bakalım. Ultraviyole yok gibi. Tuza bastıktan sonra normalde ayak izi çıkabiliyor. Ben bunun şehit olduğundan da şüpheleniyorum. Şuradan şunu alalım. Dondurucu soğukluk. Evet, dondurucu soğukluk var. Buz gibi o da anasını avradını. Dondurucu soğukluk işaretleyelim. Hayaletlerden mimiğe bakalım. Mimikte dondurucu soğukluk var mıymış? Evet, hala mimik olabilir. Ee, mimikte bir de ruh telsizi varmış. Hemen hızlıca bir ruh telsizi check yapalım. Bir şeye dokundu. Bir ışığı açtı. Ultraviyole kanıtımız nerede? Parmak izi görmenin en kolay yolu burada bir yerde şu anda. Bakalım. Evet, ultraviyolemiz var. Ruh telsizimiz de varsa ben bu hayalete mimik deyip çıkarım. Ama şu anlık Hantu gibi görünüyor. Hantu da olabilir. Oyunu riske atmadan hızlıca ruh telsizi check yapalım. Testi yapalım. Bakalım ruh telsizi var mı yok mu? Şuradan ruh telsizimizi alalım. Ruh telsizi varsa zaten mimik açık bir şekilde ortada olur. Çünkü dört tane kanıt veremez bir hayalet. Büyük ihtimal Hantu'yu taklit etmeye çalışan bir mimik bu. Hello, are you here? Are you old? Are you young? Hello, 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 are you here? Are you old? Are you young? Where are you? Hello, hello, are you here? Hello, how old are you? Hello, are you here? Are you old? Are you young? Hello, hello, hello. How old are you? How are you? Where are you? Hello. Are you here? Are you old? Are you young? Are you iPhone on beş Pro Max iki yüz elli altı gigabayt Premium? Lan, burada mısın? Hello. Hello. Are you here? Are you old? Are you young? Hello.
Şimdi ruh telsizinde duyduğunuz gibi hiçbir şey söylemedi. Normalde konuşur hayalet. Ama bu ruh telsizinde hiçbir şey söylemedi. Ruh telsizi yok diyelim. Hayalet yazısı da yok diyelim. Ee, şu hayalet küresini kaldırdığımızda ise şöyle pardon. Ha, Hantu diyor. Bu mimiğin kanıtları neymiş? Bakalım. Mimiğe bakalım. Ruh telsizi. Ultraviyole dondurucu soğukluk. Allah Allah. Ruh telsizi yok. Aga bu Hantu deyip çıkabiliriz buna ya. Açık ve net bir şekilde buna Hantu deyip çıkabiliriz. Görevlerimize bakalım. Çıkmadan önce ama Hantu'yu bir okuyalım şurada. Hantu'nun ne gibi özellikleri varmış bir bakalım. Şuradan dur lan, Hantu'yu işaretle. Şöyle Hantu diyelim. Hayaletler diyelim. Ee, Hantu evet on dördüncü. Soğuk iklimlerde büyüyen nadir bir hayalettir. Soğuk onları daha agresif ve güçlü hale getiriyor gibi görünüyor. Güçlü yönü düşük sıcaklıklar Hantu'nun daha hızlı hareket etmesini sağlar. Hantu sıcak bölgelerde daha yavaş hareket eder. Hantu olup olmadığını öğrenmemiz için tek bir yol var. Saldırtacağız. Ama saldırtırsak bize direkt kafa göz galma, dalma gibi bir şeyi de var, olasılığı da var. Ee, parabolik mikrofon ile hayaletin şeyini deneyelim. Deneyelim ne ya? Bir seslerini dinleyelim. O sırada da fotoğraf makinemizi alalım. Şey yapalım. Fotoğraflayalım. Daha fazla para gelir. Ama bunun Hantu olduğundan ben bilmiyorum ya. Acayip mimikten şüpheleniyorum. Çünkü mimik beni korkutuyor. Taklitçi bir hayalet. Geriye kalan yirmi üç hayalet çığlık atmadı. Banshee'den şüphelendim bir. Dedim be Banshee ne ala amına koyayım ya. Ama zaten kanıtlarımız var yani. Şimdi parabolik mikrofona dayanarak Banshee dememiz aptallıktır. Parabolik mikrofona da bir şeyler dinlettiğimize göre Hac ile hayaletin avlanmasını engelleyecekmişiz. Hmm. Bence hiç gerek yok. Riske girmeyelim. Zaten birçok şeyi yapmışız ve yaptırmışız. Ve oradan geçti. O.
Reis çok sevişken ya, hadi gidelim. Hiç avlanmaya da Ghost Event vesaire bir şeyi başlatmadı. Çok sakin bir hayaletti. Bilmiyorum. Ama kanıtta da diyor ki Hantu soğuk alan yerlerde daha agresif ve daha e, hızlıdır diyor. Ve baksanıza yaklaşık beş on dakikadır karanlıkta içerideyiz. Sadece yüzde yetmiş. Bir garipsedim. Ama Hantu deyip de çıkmak istiyorum. Bakalım. Çok aktif de değil. Baksanıza hep aktiflik düzeyi yüzde birde falanla filanla. Aktif bir hayalet de değil. Hantu'ymuş. Güzel yakaladık. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda bu tarz içerik-, içeriklerin Phasmophobia'nın gelmesinin devamını istiyorsanız, devam etmesini istiyorsanız bunu yorumda belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı teker teker okuyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.
One second.